Evet, son günlerde İmralı ile müzakere süreci adı altında yürütülen bir takım siyasi çalışmalara Türk milletini ve Türk milliyetçiliğini ayaklar altına almak teranesi dahil olmuş ve bu vesileyle millete ve milletin değerlerine ve milliyetçilik mefhumuna önüne gelen her türlü hakareti şuursuzca, pervasızca ve iftirayı rahatlıkla atabilmekte ve yapabilmektedir. Bu süreç Peygamber Efendimizin veda hutbesinden esinlendiği anlaşılan Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'ın milliyetçiliği ayaklar altına alması lafıyla başlamıştır. Türk milleti Sayın Başbakan'ın ashabı değildir. Türk milleti Sayın Başbakan'a başbakanlık görevini 3 defa veren bir millettir ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temel unsurudur. Sayın Başbakan ne diyor? Biz Türkiye Cumhuriyeti toprakları üzerinde hep beraber tek milletiz. Bu millet kavramının içerisinde Türk'ü var, Kürdü var, Arabı var, Lazı var, Çerkesi var, Abazası var, Varoğlu var. Bizim kadim medeniyetimizde asla böyle bir farklılık, asla ayrım olmamıştır. O zaman derdiniz ne? Yani 1000 yıldır burada bir ayrım, bir farklılık gözetilmemişse o zaman bu milletle derdiniz ne demek durumunda kalıyoruz. Milliyetçiliği ayaklar altına almak, bu yolla Türk milletine hakaret etmek en hafif tabiriyle yediği ekmeğe nankörlükten başka bir şey değildir. Evet, Cumhuriyet dönemimizde özellikle 12 Eylül 1980'de zaman zaman inanç, zaman zaman etnik köken farklarına dikkat edilmiş ve bu tür baskılar yapılmış olabilir. Ama bunların hiçbirinin sorumlusu Türk milleti değildir. Türk milleti gerek etnik kökeninden, gerek inancından dolayı baskıcı idarelerin, geçici olan baskıcı idarelerin her türlü baskısına rağmen o baskılara kim uğramışsa onu kucaklamış ve onun dertleriyle hemhal olmuştur. Yani bir başka şekilde izah edecek olursak 12 Eylül ürünü olan ana dilde konuşmanın, şarkının, türkünün yasaklandığı ortamda Türk milleti Bu bölünme senaryosunda ana unsur olarak kullanılan Kürt kökenli kardeşlerimizle akraba olmaya devam etmiş, onu kardeş kabul etmeye devam etmiş, iş ortaklığı kurmaya devam etmiş ve kendi üzerine düşen vazifeyi yapmıştır. Şimdi böyle vazifesini yapan bir millet, 75 milyonluk bu millet acaba hangi kusuru, hangi hatayı yapmıştır da bugün önüne gelen yazar, çizer, kalemşör, siyasetçi, bakan, başbakan tarafından suçlanmakta ve çeşitli iftiralara maruz kalmaktadır. Bize göre bu milletin en büyük suçu 3 defa üst üste Tayyip Erdoğan'ı başbakanlığa getirmekten, ona güvenmekten, ona inanmaktan başka bir şey değildir. Bunun da namusu Sayın Tayyip Erdoğan'a aittir. Şimdi değerli basın mensupları, şöyle bir baktığımız zaman çok ilginç bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Sözde Kürt kökenli vatandaşlarımızın eğitim hakkı, sözde İmralı ile barış süreci adı altında taraflar birbiriyle müzakere yapıyor. Şimdi burada sözde bir tarafın, aslında bize göre PKK ve İmralı asla ve asla Kürt kökenli kardeşlerimizi temsil etmiyor. Ama sözde bir tarafın muhatabı belli. İmralı'da terörist başı bebek katili Abdullah Öcalan, Kandil'de Murat Karayılan, PKK'nın Avrupa sorumluları ve parlamentoda BDP. Şimdi burada öbür tarafın, yani Türk milletinin bu masada sahibi kim? Biz onu merak ediyoruz. Çünkü Türk milleti adına pazarlık yapan, Türk milleti adına görüşmeleri yürüten hükümetin başı Türk milletine ve milliyetçiliği ayaklar altına alıyor ve bu milletten olmayı inkar ediyor. O zaman Türk milletine kim sahip çıkacak? Türk milletinin haklarını, hukukunu kim koruyacak? Bu masada onu kim temsil edecek? Bunu kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Çeliştiğine inandığımız bir hususu da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sayın Başbakan zaman zaman BDP milletvekillerine dağdaki teröriste kucaklaştılar diye efeleniyor. Ve bunu onları İmralı'ya göndermemek suretiyle sözde cezalandırıyor. Aslında dokunulmazlığını söz verdiği, iddia ettiği halde kaldıramamanın utancını yaşamaktan mütevellit sözce kendini telafi etmeye çalışıyor. Bu yalanını telafi etmeye çalışıyor.
Peki Sayın Başbakan'ın müsaade ettiği, İmralı'ya gitmesine müsaade ettiği BDP milletvekilleri bu teröristlerin başıyla kucaklaşmış olmuyor mu? Başbakan bunun farkında mı değil mi? Yani bu millet önünde oynadığı bir tiyatronun elbet bir gün fark edileceğine inanmıyor mu? Çok kötü günler yaşıyoruz. Burada terörle mücadele eden şerefli komutanlar var. Bunların bir kısmı hapiste, hüküm yemişler. Bir kısmı yargılanıyor. Bir kısmı dışarıda. Bunların temsilcisi olması gereken Türk Silahlı Kuvvetleri huzurda. Bunlarla kim muhatap olacak? Bunlara terörün bir tarafı ve terörün mücadelecisi olmaları hasebiyle kimse bir şey sormayacak mı? Kimse bunların fikrini almayacak mı? Kimse bunların hakkını, hukukunu korumayacak mı? Bir hükümet neye yarar? 30 yıl terörle mücadele eden kurumların askeriyle, polisiyle hakkını, hukukunu kim koruyacak? Yani Başbakan bununla ne kadar övünse yeridir, artık polis tokatlayan BDP milletvekilleri vardır. Devlet nerede, nereye gelmiştir? Sayın Başbakan'ın en sevdiği deyimdir bu. Değerli arkadaşlar, şunu ifade etmek istiyoruz. Türk milleti bugün itibariyle, içinde yaşadığımız bu günler itibariyle asla hak etmediği iftiralar ve şirretliklerle karşı karşıya kalıyor. Yazar, çizer, kalemşör, siyasetçi, bölücü, hepsi ağız birliği etmişçesine ellerini ovuşturuyorlar. Burada Sayın Başbakan'a, başta Sayın Başbakan'a ettiği yemine, milletvekili kürsüsünde ettiği yemine sadık kalmaya davet ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ikinci maddesi şöyle diyor. Türkiye Cumhuriyeti toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletidir. Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan bu anayasaya ve diğer maddelerine, anayasanın bu maddesine ve diğer maddelerine bağlı kalmak üzere namusu ve şerefi üzerine and içmiştir. Millete, devlete, milletin birliğine ve beraberliğine görevi olduğu halde sahip çıkmıyorsa hiç olmazsa kendi namusu ve şerefine sahip çıkmasını tavsiye ediyoruz. Biz ne yaptık 1000 yılda Anadolu'da? Kime ne günahımız var? Burada bağıran çağıranın hangisinin devletini yıktık? Biz Bizans'ı yıktık.
Burada ne bir Ermeni devleti vardı ne de bir Kürt devleti vardı. Tam tersi Kürt kardeşlerimizle birlikte Ermeni kardeşlerimizi de Bizans'ın zulmünden kurtardık. Bunlarla birlikte omuz omuza 1000 yıldır burada kardeş gibi yaşadık. Ve Anadolu'ya çok şeyler kattık. Birlikte çok şeyler kattık. Burayı bir vatan yaptık. Burayı yurdumuzun dışından, Anadolu'nun dışından gelenlere bir sıcak yuva haline getirdik. Balkanlardan, Orta Doğu'dan birçok dindaşımız, kardeşimiz geldi. Savaş dönemlerinden sonra buralarda huzur buldu. Şimdi bu huzuru bozmak istiyorlar. Ermeni kardeşlerimizi kandırdılar. Onları Batı ifade etti, kandırdı ve bugün bu hallere düşürdü. Tarihte bunun örnekleri en güzel şekilde yerinde duruyor. Bu kardeşliği bozmayalım. Burada en büyük vazife Kürt kökenli kardeşlerimize düşüyor. Onların sesinin yükselmesi gerekiyor. Kürt kökenli kardeşlerimiz bizim Müslüman dindaşımızdır. Ve şunu iyi bilmelidirler. Tüm bu fitne güruhu Türk milletinin reddettiği, millet olma bilincine karşı çıktığı, millet olmanın getirdiği değerlere ve güzelliklere karşı çıktığına göre bunlar olsa olsa Bizans'ın çocuklarıdır. Biz biliyoruz, hepiniz Bizans'ın çocuklarısınız. Ve bu millet sizinle hesaplaşacak. Bugün siyasi manada mücadelemizi veriyoruz ve demokrasinin kuralları içerisinde elimizden gelen her mücadeleyi vereceğiz. Ancak bu devletin artık bizim olmadığı ve olmayacağı tüm unsurlarıyla teslim alındığını hissettiğimiz an bu mücadelenin şeklinin değişeceğinden hiç kimsenin şüphesi olmasın. Ama bu işin oralara gelmemesi hepimizin en büyük arzusudur. Kolumuz kırık değil, kanadımız kırık değil, aciz değiliz. Vatanımızı, milletimizi, birliğimizi savunmak için her bedeli ödemekten de çekinmeyiz. Bunun böyle bilinmesini gerçekten arzu ediyoruz ve önümüzdeki tehlikelerin ne kadar büyük olduğunu fark etmesi adına Türk milletine bir çağrıda bulunmak istiyoruz. Birliğinizi, beraberliğinizi muhafaza etmenin en gerekli olduğu günler bugündür. Sesinizi yükseltin. Millet olarak %50'siyle oy verdiğimiz Sayın Başbakan oy aldığı günlerde söylediklerinin tam tersi bu milletin birliğini bozmaya çalışıyor. Ve millet olarak verdiğimiz %50'yi de bunun en büyük desteği, dayanağı olarak kabul ediyor. Böyle bir şey olamaz. Bunun adı yalancılıktır. Ve milletimizi bu konularda uyanık davranmaya, iktidarı ikaz etmeye davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.